altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve de on yedi tane ilmeğimizi ördüm. Tekrardan üstüne alıyorum. İki tane de düz örüp bitiriyorum. İlk sırada ne yaptık? İki tane ilmeği düz ördük. Üzerine doladık. on yedi tane düz ördük. Şişimize doladık. Bir tane düz. Tekrar şişimize doladık. on yedi tane düz ördük. Tekrar şişe dolayıp iki tanesini de ördük. Şimdi arkası tamamen ters olacak. Şimdi arkadan tersimizi ördüm. Ön yüze geldim. Şimdi burada üç tane ilmeği örüyoruz. üç tane ördüm. Şişime doladım. Tekrardan on yedi tane ilmeği düz örüyorum. Bu on yedi ilmekler sabit. İki tarafta da hep on yedişer ilmek öreceğiz. Bu şekilde örüp gelelim. Bakın artırdığımız yer delik olan yere geldik. Şişime doluyorum. Bu sefer ortadaki ilmeklerim üç oldu. Şişime tekrardan doluyorum. on yedi ilmek örüyorum. Evet, on yedi tane ördüm. Bakın delik yere geldim tekrar. Şişimi doluyorum. üç tane ilmeğimi örüyorum. Arkadan tamamen ters olarak geleceğiz. Şimdi bu mantıkla gideceğiz. Tam altı tane delik oluncaya kadar altı, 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 altı tane bu işlemi yapacağız.
Şimdi bakın yaptım ben. altı tane burada deliğim oldu. altı, altı, altı. altmış üç tane ilmeğimiz var şu anda. Görebiliyor musunuz? Ben anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum. Yani bu şekilde olacak. Normal bildiğiniz bebek patiği yapımında taban bu şekilde. Hani hemen hemen hepsinde bu tabanı kullanıyoruz. Şimdi e, diğer ipimize geçiyoruz. Diğer ipi de kenardan bağladım. Şimdi bununla ipimi hemen sabitleyeyim bu şekilde. Şimdi toplamda önde yedi diş olana kadar bu şekilde lacivert ipimle önden düz, arkadan ters öreceğim. Hadi yapalım hep birlikte. Böyle sonuna kadar düz örüp geleceğiz. Şimdi size göstereyim hemen. Evet, bu şekilde ilk sıramı bitirdim. Arkadan ters geleceğim. Sonra bu lacivertler yedi tane oluncaya kadar bu şekilde önden düz, arkadan ters olarak geleceğiz. Bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra düz ördüm böyle. Bu şekilde hazırlıyoruz. Sonra beyaz ipimizi elimize alıyoruz. Ben boyun ördüğüm için boynuma taktım. Siz elde örenler eline alsın. Şimdi bu lacivertleri biye yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi örgümüzü ters çevirdim. Şu görünen lacivert ilmekler var ya hani, onları alacağım. Alacağım inşallah. Heyecandan herhalde alamıyorum. Hı. Şimdi böyle bu şişimize geri takıyorum. Soldaki şişimize. Beyaz ipi arkaya atıyorum ve iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Tekrar göstereyim. Aslında zor değil de bir eliniz alışırsa. Bakın burada gözüken lacivert ilmekler var ya. Bunları sol şişimize takıyoruz. Yanındaki ilmekle beraber ikisini düz örüyoruz. Bu şekilde. Tekrar yapalım. Sol şişimize takıyoruz. Yanındaki ilmekle beraber iki ilmeğimizi düz örüyoruz. Evet, bu şekilde anlaşıldı mı acaba? Bir kez daha göstereyim.
Takıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Bu şekilde bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi ben yaptım. Son üç ilmeğim kaldı. Arkasına baktığımız zaman da iki tane lacivertimiz kalıyor. Ben tam denk getiremiyorum sonuna kadar. Yani gelmiyor. Çok denedim. Her türlü yol denedim ama gelmiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Şu son şu battığımız yer var ya, buradaki ilmeğimi alıyorum. Buraya takıyorum. Bunu yapıyorum. Bu kullandığım ilmeği tekrardan bu şişe alıyorum. Aldım. Tekrardan örüyorum. Evet. Şimdi en sonuncuyu da yapalım. En sonuncu birazcık sıkıntılı oluyor. Biraz dipte olduğu için zor alınıyor. Evet. Bu şekilde takıyoruz. Sonuncuyu da ters örüyoruz. Düz örüyoruz. Pardon. Bitirdik. Evet. Bu şekilde ulaştık. Yani patiğimizde şu kısmı yapmış olduk. Şimdi arkasını çeviriyoruz. Bu sırayı da hep bir ters bir düz bir ters bir düz yapa yapa sonuna kadar geliyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz yaptık ve çeviriyoruz örgümüzü. Bir ters bir düz yaparak başa kadar geldik. Şimdi Selanik nakışı diyorlar bu örneğe ama gerçek adını ben de bilmiyorum. İlkini örmeden aldım. Düz ilmeklerimin burasından değil de altından batıp düz örüyorum. Tersi gene aynı şekilde örüyoruz. Bakın buraya değil de bu alttakine batıyoruz. Bu şekilde tersimizi örüyoruz. Alta batıyoruz. Düzleri hep alttan alıyoruz. Tersleri normal örüyoruz. Alta batıyoruz.
Tersimizi ördük. Bu şekilde arkadaşlar arkadan da önden de tersleri normal ters, düzlerin altından örerek altı tane düzlerimiz altı diş oluncaya kadar devam ediyoruz. Sonra altı diş olduktan sonra, yani şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı olduktan sonra tekrardan lacivert ipimize geçiyoruz. yedi sıra düz örüyoruz, arkadan ters örüyoruz. Sonra tekrar burada yaptığımız gibi biye yapıyoruz. Tabii şimdi siz de ben de buraya kadar gelelim. Sonra şu burun kısmını size göstereyim.
Sarıyorum.
Bunu ben akşam devam edeyim.
Lütfen sarıyorum.